Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Biraz keyifler kaçık. Cuma akşamı, yani Cuma gecesi oldukça ciddi bir düşüş oldu. Bitcoin kırk ikilere geldi. Genel olarak da piyasada yüzde yirmi beş ile otuz beş arasında coinlerde düşüş oldu. Peki panik yapmalı mıyız? Ne yapacağız? Ben bu koşullarda nasıl coinlere eklemeler yapıyorum? Hangi coinlere eklemeler yapıyorum? Nasıl takip ediyorum? Biraz stratejilerimden bahsedeceğim. Bir de güzel arkadaşlar bir fırsat sepeti yapacağım. Hem Metaverse hem N F T hem gaming coinlerinden oluşan bir altcoin sepeti yapacağım. Bu düşüşü fırsata çevirebilir miyiz? Birlikte göreceğiz. Ayrıca bu düşüşte az da olsun biraz yaraları sarmak için arkadaşlar bir çekiliş düzenliyoruz. Biliyorsunuz Twitter'da on bin takipçiyi geçtik. YouTube kanalımızda otuz bin aboneyi geçtik. O nedenle güzel bir çekiliş yapmak istiyorum. Ayrıca borsada kan kırmızı arkadaşlar. O nedenle biraz yaralarımızı sarmak için hem de Twitter ve YouTube'daki abone sayımızı kutlamak için güzel bir çekiliş yapacağız. iki yüz dolarlık ödül dağıtacağız arkadaşlar. Bunu bir kişiye mi iki kişiye mi dağıtacağımızı Twitter'dan sizlere soracağım. Videonun ilerisinde bu çekilişe katılmak için neler yapmanız gerekiyor çok kolay bir şekilde sizlere anlatacağım. Siz de bu çekilişe katılabilirsiniz. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Genelde arkadaşlar böyle düşüşlerde ben beklediğim coinleri, yani almak istediğim coinleri ya da daha önce aldığım coinleri parçalı şekilde alarak ya ortalama düşürüyorum ya da arkadaşlar almak istediğim coinleri, daha önce pahalı gördüğüm coinleri ucuzdan toplamaya başlıyorum. Ama tabii ki bunları parçalı olarak yapıyorum. Yani gidip de all in girmiyorum. Diyelim ki yanımda bin dolarım var. bin dolarımla atıyorum mana almak istiyorum. Gidip de bin dolarımın hepsini manaya koymuyorum. Gidip iki yüz elli dolarlık manayı alıyorum diyelim üç buçuk dolardan. Daha sonra üç dolara düşerse biraz daha alıyorum. iki buçuk dolara düşerse biraz daha alıyorum. iki dolara düşerse biraz daha alıyorum gibi stratejimi bu şekilde yapıyorum. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizler için üç tane çok güzel coin seçtim. Çok bilinmeyen, ilk iki binde olmayan arkadaşlar. CoinMarketCap'teki listelere göre ilk iki binde olmayan coinlerden yüksek potansiyelli ama yüksek riskli coinler seçtim. Bunlar da önceki günkü düşüşte, gene takibimde olan coinlerde önceki günkü düşüşte yüzde yirmi beş otuz beş arası düşüş yaşadılar. O nedenle fırsat olarak gördüğüm için ben de parça olarak alım yapacağım. O nedenle sizlerle de paylaşmak istedim. İlk coin'imiz Victoria V R. Evet arkadaşlar, Virtual Reality, sanal gerçeklik üzerine olan bir proje. iki bin sekiz yüz ikinci sırada, şu anki değeri sıfır nokta otuz üç dolar. Gördüğünüz gibi yüzde yirmi beşe varan bir değer kaybı yaşadı. Maksimum supply, yani total supply'ı on altı nokta sekiz milyar. Dolaşımda da altı yüz yetmiş altı milyon kadar coin var. Şimdi burada baktığımızda tüm zamanlara, tüm zamanlara zaten bu seviyelerden çıkmış arkadaşlar. İlk çıktığında daha sonra sıfır yetmişlere çıkmış. Şu an aşağı düşen bir fiyat mevcut. O nedenle ben değerlendirilebileceğini düşünüyorum. yirmi dört saatlik hacmine baktığımızda otuz altı milyon dolar oldukça düşük. Yani herhangi bir para girmesi konusunda buraya inanılmaz zıplama yapabilir. Tabii ki bahsettiğim gibi bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, finansal bir tavsiye değil. Ben bir finansal bir danışman değilim arkadaşlar. O nedenle sizle kendi yaptığım yatırım kararlarını, kendi yaptığım yatırım işlemlerini, aktivitelerini sizlerle paylaşıyorum ama siz de mutlaka girip okuyun, araştırın, proje nedir ne değildir, buna mutlaka Girip bakın. Daha sonra marketlerine baktığımızda arkadaşlar KuCoin'de ve Uniswap'ta var. Ben genelde Uniswap'a göre KuCoin'i tercih ediyorum. Çünkü Uniswap'ta arkadaşlar genelde gas fee çıkıyor. Oldukça yüksek maliyet ödüyorsunuz. O nedenle KuCoin borsasına işlem yapıyorum. Derseniz ki hocam KuCoin borsasına nasıl üye olacağız? KuCoin borsasının indirimli referans linki arkadaşlar videonun açıklamasında var. Oradan gelip KuCoin'den kendinize hesap açabilirsiniz. Benim kendi hesabım var KuCoin'de. Peki KuCoin'e derseniz ki hocam KuCoin güvenilir bir borsa mı? Biliyorsunuz CoinMarketCap'ten Exchange'e geldiğinizde yani borsalara en güvenilir borsaları görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Binance, Coinbase, işte Crypto nokta com, F T X, Kraken'den sonra KuCoin geliyor. Hatta Huobi'nin de Bitfinex'in de üstünde. Güven puanı iyi KuCoin'in gördüğünüz gibi ve hacmi de yirmi dört saatlik üç milyar dolar üzerinde. O nedenle ben de KuCoin'den hesabım var. Benim nereden hesabım var diye sorarsanız arkadaşlar Binance'de var, Coinbase'de var, KuCoin'de var, Gate nokta i o'da var. Bildiğiniz gibi M X C'de var diye aşağı doğru gidiyor. O nedenle arkadaşlar Victoria V R yani kısaltması V R olan coin'i KuCoin'den hesap açıp buradan değerlendirebilirsiniz. Şey demeyin hocam bize Binance'den olan coin verin sadece demeyin. Çünkü işte Gate nokta i o'da, M X C'de, KuCoin gibi borsalarda fırsat olan altcoin'ler oluyor. Buradan alım yapıp daha sonra Binance listelerinde yüksek yerlerden satma şansına erişebiliyoruz. Şimdi Victoria V R'ın sitesine geldiğimizde Victoria V R nedir ne değildir buna baktığımızda gördüğünüz gibi grafikleri oldukça güzel. Gördüğünüz gibi sanal bir dünya kuruyor ve siz de V R gözlüğünüzle bir metaverse gibi aslında girip burada günlük hayatınızda aktivitelerini yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi biraz daha vahşi batı temalı bir de doğa üzerine bir metaverse yarattığını görüyoruz. Buraya gelen oyunculara, vatandaşlara demişler gerçekçi ve sınırsız bir deneyim sunan sürükleyici bir sanal dünya projesi olduğundan bahsetmiş. İş için, dinlenme için, oyun için gidebileceğiniz bir yer. Aynı zamanda Unreal Engine diye bir teknolojisi varmış. Unreal Engine teknolojisi dünyanın önde gelen üç D yani üç boyutlu işleme yazılımını kullanarak sürekli gelişen bir metaverse tasarlamanıza, oluşturmanıza ve ticaret yapmanıza olanak tanıyan en iyi kullanıcı deneyimi üzerine çalıştıklarını da bahsetmişler. Burada gördüğünüz gibi Unreal Engine'le yapılan partnerlik teknoloji açısından da Victoria V R projesini diğer projelerden öne çıkaracak olabilir arkadaşlar. Bu platformda yapabileceklerinizi sıralamışlar hızlıca. Oyun oynayabilirsiniz, görevleri tamamlayabilirsiniz, mal veya hizmet satın alabilirsiniz ya da satabilirsiniz. Derslere gidebilirsiniz, ders verebilirsiniz yani online olarak. Sanal galeriler varmış, online galeriler, onları ziyaret edebilirsiniz. Spor etkinliklerini izleyebilirsiniz. Kendi oyunlarınızı ve hatta görevlerinizi yaratabilirsiniz. Ben de arkadaşlar oldukça beğendim. Şurada kısa bir video var. Kısa videoyu da hızlıca izleyelim. Grafikler gayet güzel, ben beğendim. Aynı zamanda maceralar ve kullanıcı içeriğiyle dolu bir dünya olduğundan bahsetmişler. Yaptığınız her şeyin karşılığını alıyormuşsunuz. Yani bir görev tamamlayınca karşında coin alıyorsunuz. Bir olsa V R coin verecek. İşte araba sürüyorsunuz, birini bir yerden bir yere götürüyorsunuz. İş yapıyorsunuz, oyun yaratıyorsunuz, oyunları oynuyorsunuz. O, o nedenle arkadaşlar ben projeyi beğendim. O nedenle parça olarak alım yapmayı planlıyorum. Dediğim gibi KuCoin borsasında, bugün coinlerin hepsi KuCoin borsasında. Sizin için zorluk olmaması açısından tek bir borsadan seçtim coinleri. Ve dediğim gibi hala KuCoin'e üye değilseniz referans indirimli KuCoin linkini videonun açıklamasına bırakıyorum arkadaşlar. Victoria'nın Twitter'ına baktığımızda altmış üç bine aşkın bir takipçisi olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Buradan gelip Twitter'larında inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda Telegram'ları da var. Telegram gruplarına da katılıp ekiple iletişime geçip sorularını sorup bilgileri öğrenebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Expert Kripto otuz bin abone çekilişine nasıl katılacağınızı sizlere duyurmak istiyorum. Yapmanız gereken çok kolay arkadaşlar. İlk başta YouTube kanalımıza abone olmak. Birçok arkadaş diyor ki hocam YouTube kanalına nasıl abone oluyoruz? Arkadaşlar Expert Kripto'ya geldiğinizde ana sayfa bu şekilde gözüküyor. Daha sonra buradan abone ola basıyorsunuz. Abone ola bastığınızda kanala abone olmuş oluyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Ve bunun ne yararı varsa aslında ben video koyduğumda direkt sizin YouTube'da ana ekranınıza düşüyor. Aynı zamanda bildirimleri de açarsanız ilk bilenlerden biri oluyorsunuz. Yani çekilişimize katılmak için yapmanız gereken ilk şey YouTube kanalına abone olmak. Sonrasında yapmanız gereken bu videonun altına, yani bu çekiliş videosunun altına yorum yapmanız. İşte Expert Kripto ile ilgili ne düşündüğünüzü, benimle ilgili ne düşündüğünüzü yazabilirsiniz. Daha sonra yapmanız gereken Kucoin borsasına videonun açıklamalarındaki referans linkiyle üye olup burada gördüğünüz U I D yazan U I D numarasını gelip yazmak. Bu kadar kolay. İlk başta buraya arkadaşlar üye oluyorsunuz Kucoin borsasına. Daha sonra Kucoin borsasındaki U I D numaranızı buraya yazıyorsunuz. Daha sonra buraya arkadaşlar kabul ediyorumu tıklayıp göndere basıyorsunuz. Yani arkadaşlar bu kadar kolay. üç adımda iki yüz dolar ödül dağıttığımız çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Zaman kaybetmeden ikinci coin'imize geçtiğimizde de ikinci coin'imiz Infinite Lounge. I L A arkadaşlar. Kısaltması şu an iki bin dokuz yüz kırk dokuzuncu sırada. Şu anki fiyatı sıfır nokta otuz üç. O da ciddi değer kaybeden coinlerden bir tanesi. Alım fırsatı olarak görebiliriz. Şu anki total supply bir milyar. Şu anki piyasada arkadaşlar otuz beş milyon adet coin var. Son yirmi dört saatlik hacmi oldukça düşük. beş milyon dolar. Yani buraya beş on milyon dolar para girse fiyatın nerelere geleceğini sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Gene borsalar arkadaşlar PancakeSwap ve KuCoin'de var. Gene bu coin'i ben KuCoin'den alım yapacağım. Siz de KuCoin'den alım yapabilirsiniz. Hepsi bir yer durur böylece coinlerinizin. İşte önceki Victoria V R, Infinite Launch ve sıradaki coin'imiz hepsi KuCoin'de durur. Oraya koyup hold edebilirsiniz diye bahsedelim. Sitesine geldiğinizde arkadaşlar sizi böyle bir uzay mekiğine binmiş, bir füzeye binmiş insan karşılıyor, astronot karşılıyor. Infinite Lounge'un da amacı projeler ve N F T'ler için zincirler arası bağış toplama platformu olduğundan bahsediyor. İlk sermaye ve N F T launchpad'lerinden biri olduğundan bahsediyor. Biliyorsunuz Türkçe'ye launchpad'i fırlatma rampası olarak de-, çeviriyorlar ama aslında launchpad şu demek, işte buraya belli bir aşamaya gelmiş projeyi koyduğunuzda I D O olarak para toplayıp bu projenin gelişmesine katkıda bulunmak. Çünkü ne yapıyor o ekip aldığı parayı? Kendi yatırımlarını yapıyor, maaşları ödüyor, projeyi geliştiriyor. Ondan bu şekilde bahsedelim. Hem oyun hem de I D O deneyimleri sunuyormuş. Yatırımcıların nitelikli projelerle ve en son N F T trendleriyle buluştuğu yer olacağından da bahsetmiş ekip. Benim beğendiğim bir nokta ise şurada arkadaşlar demiş immune to rug pull. Yani beğendiğim nokta şu, rug pull'u önlemesi. Rug pull şu demek, diyelim siz bir coin alıyorsunuz, piyasaya çıkıyor. Piyasaya çıktın, elinde çok miktarda coin bulunduran arkadaşlar ya da işte ekip bütün coinleri satıp rug pull şu demek aslında halıyı çekip böyle bir anda sizin tepe taklak olmanız. Bunu da yapan ekipler var ama ekip diyor ki bunu engelleyeceğiz diyor. Immune, e, bağışıklık olması demek arkadaşlar. Şöyle demiş, yatırımcılarınızın fonlarının yüzde yüz güvenli olduğundan emin olmak için havuzlar canlıya geçmeden önce dikkatlice denetlenecek ve test edilecektir. Proje jetonu ve likiditesi kullanıcıyı halı çekimlerinden yani rug pull'dan korumak için proje zaman çizelgesine uygun olarak kilitlenecektir demiş arkadaşlar.
Ben de bunu beğendim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Aynı zamanda roadmap'i de burada güzel bir şekilde ekip aktarmış. iki bin yirmi ikinin üçüncü ve dördüncü çeyreğinde Infinite Lounge Metaverse geliyormuş arkadaşlar. Bu da bahsettiğim gibi güzel bir Metaverse N F T projesi. Gene yüksek potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Infinite Lounge'ın sitesine geldiğimizde de gördüğünüz gibi yüz on yedi bin takipçisi var arkadaşlar. Singapur tabanlı bir ekip iki bin yirmi birin Mayıs'ında da Twitter hesaplarında açmışlar. Ayrıca arkadaşlar KuCoin borsası son zamanlarda oldukça güzel bir platforma önem veriyor. Bu platform ne? Kendileri arkadaşlar bunu burada gördüğünüz Spotlight olarak duyuruyorlar. Buradan mordan geliyorsunuz Spotlight'a ve ekibin yaptığı şu ön satışları buradan yapıyor. Yani nasıl Gate.io'nun kendi startup işte Launchpad'i var, nasıl Binance'in Launchpad'i var, nasıl işte başka M X C'nin, e, Launchpad'i var. KuCoin'deki ismi de Spotlight. Buradan gelip ön satışlara katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Victoria V R'ın, işte Cryvor'un hepsinin ön satışları yapıldı ve bunlar çok X yaptılar arkadaşlar. Oldukça yüksek yerlere geldi. Polkadex var, Velo var, Hotcross var. Bunların hepsi arkadaşlar iyi yerlere geldi. Mesela arkadaşlar buradan Cryvor'a baktığımızda, buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır yirmi sekiz dolardan satılmış Cryvore. Evet, sıfır nokta sıfır yirmi sekiz dolar. Şu an Cryvor'a baktığımızda arkadaşlar kaç para? iki nokta kırk yedi dolar arkadaşlar. Neredeyse yüz x yapmış. yüz x'i geçmiş hatta hesaplamıyorsam. Evet arkadaşlar, yüz x'i geçmiş coin. Gördüğünüz gibi buradaki Spotlight projeleri de ön satışları da oldukça potansiyelli ve henüz çok insan keşfedemedi arkadaşlar. O nedenle dediğim gibi videonun açıklamasındaki KuCoin referans linkinden hesabınızı açıp buradan gelip ön satışlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. K Y C yapıp ön satışlara katılıyorsunuz. Bu da önemli bir özellik. Bundan da bahsetmek istedim KuCoin borsası ile ilgili. Arkadaşlar size güzel bir duyuru yapmak istiyorum. Kripto para, ön satış, DeFi, Metaverse, N F T üzerine eğitim Udemy platformunda sizlerle. Özellikle kripto para piyasasına yeni giren arkadaşlar için rehber niteliğinde bir içerik hazırladım ve her iki haftada yeni bir ders geliyor arkadaşlar. Ve bu videoyu izleyen arkadaşlara özel sınırlı sayıda ve beş gün boyunca geçerli yüzde elli indirim linki tanımladım. Onu da videonun açıklamasına bırakıyorum. Videonun açıklamasındaki yüzde elli indirim linkiyle Udemy eğitimimi alıp eğitimi tamamlayabilirsiniz. Aynı zamanda bu eğitimi aldığınızda gördüğünüz gibi birçok içerik ömür boyu size açık olacak. Gördüğünüz gibi kripto para ön satışları, N F T'ler, Metaverse, kripto paradan nasıl pasif gelir elde ederiz, yatırımcı profilinizi belirleme gibi birçok içerik sizlerle ömür boyu ücretsiz olacak. Bunu da buradan belirtelim. Udemy eğitimini almak isterseniz videonun açıklamasını yüzde elli indirimli linkle alabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, sınırlı sayı ve sınırlı süre için geçerli bir indirim linki diyelim ve üçüncü ve son coin'imize geçelim arkadaşlar. Mine Network. Evet, MineNet olarak görünüyor. M N E T olarak yani token'ın ticker'ı yer almış. iki bin sekiz yüz on birinci sırada gene yirmi dört saatlik hacmi düşük, yirmi altı milyon dolar. Şu anki total supply'ı bir milyar adet ve şu an dolaşımda olan kısımda yirmi bir yirmi iki milyon adet coin arkadaşlar. Market cap'ine baktığımızda da oldukça düşük, sekiz milyon dolar. Şu an all time'a baktığında gene arkadaşlar düşük seviyelere olduğunu görüyoruz. Daha önce çıktığı yerler sıfır altmışlar, şu an sıfır kırklarda olduğunu da bahsetmek lazım. Gene borsalarına baktığımızda bakalım hangi borsa. Sadece KuCoin'de var arkadaşlar. KuCoin'den girip alımınızı bunda yapabilirsiniz. Bugün bahsettiğimiz üç coin'in arkadaşlar hepsi Metaverse, N F T ve Gaming çerçevesinde olan coin'ler. Güzel fırsat paketi olduğunu düşünüyorum. Güzel fırsat altcoin sepeti olduğunu düşünüyorum.
Buradan baktığımızda hatırlamamız gerekirse ilk coin'imiz Victoria V R arkadaşlar. İkinci coin'imiz Infinite Launch. Üçüncü coin'imiz de Mine Network olarak yer almış. Şimdi Mine Network'ün sitesine girip baktığımızda nedir ne değildir diye güzel bir grafik, güzel bir arkadaşlar video bizi karşılıyor. Buradan white paper'ına, one pager'ına da işte pazarlama sunumuna da girip bakabilirsiniz. Burada ne demiş arkadaşlar? İlk çok zincirli hash rate token protokolü olma özelliğini taşıyormuş. Madencilik ekipmanına sahip olmadan gerçek hash oranına sahip olduğunuzdan bahsetmişler. Aynı zamanda gerçek zamanlı olarak madencilik ödülleri de kazanın demiş. Aynı zamanda arkadaşlar gördüğünüz gibi Mineverse adında bir oyundan da bahsetmişler. Yani bu da bir yerde arkadaşlar şurada GameFi dediğimiz günümüzün popüler sektörleri hem arkadaşlar oyun hem de madenciliği birleştiren bir proje My Network. O nedenle buna da bir kısım yatırım yapmayı planlıyorum ben. Ama dediğim gibi şu an piyasa çok volatil, yani oynak. O nedenle alımlarınızı yapacaksanız da parçalı alım yapmak mantıklı olur. Aynı zamanda satmak için de parçalı satmak mantıklı olacağından bahsetmiştik. Kâr realize etmek için. Aynı zamanda gelip bunu aşağıdan takımını incelediğimizde burada takımı kendini koymuş arkadaşlar açık bir şekilde. İşte projenin lideri, aynı zamanda communication lideri, yani iletişim pazarlama lideri Andreas'ı görüyorsunuz. Burada Michael Lee var. Aynı zamanda lead developer görevini yapıyor. Pazarlamanın başı Vladan Falcic. Buradan gelip arkadaşlar daha fazla okuyup bu kişiler hakkında da LinkedIn'lerine ya da daha fazlasına erişebilirsiniz. Buradan ben One Pager'ına da baktım arkadaşlar. Buradan da güzel bir şekilde nasıl çalıştığını, neler yaptığını anlatmışlar. Twitter'a da baktığımızda Twitter hesabının Haziran iki bin yirmi birde açıldığını görüyoruz ve elli bine yakın takipçisinin olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda birçok arkadaş diyor ki hocam mesela nasıl alım satım yapacağız KuCoin'den? Gördüğünüz gibi KuCoin'in ana sayfası. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Ben işte V R yazdım mesela. V R U S D T. V R U S D T'ye geldiğinizde buradan direkt çıkıyor. Gördüğünüz gibi yeni olarak çıkıyor. Buraya tıkladığınızda aşağı doğru işte nereden alım yapmak istiyorsanız buradan diyelim ki ben bu fiyattan alım yapmak istiyorum. Buraya tıkladığınızda ne kadar işte V R almak istiyorsunuz? Diyelim ki yüz dolarlık V R almak istiyorsunuz ya da yüz adet V R almak istiyorsunuz. Daha sonra buradan satın alma bastığınızda direkt gerçekleşiyor arkadaşlar alımınız. Yani biraz daha Binance Gate nokta io'nun arayüzüne benziyor zaten. Bu şekilde bundan da bahsedelim. Videoyu kapatmadan önce gene hatırlatmamızı yapalım. Arkadaşlar Expert Kripto otuz bin abone çekilişi yapıyoruz. iki yüz dolarlık ödül dağıtıyoruz. Bunu bir arkadaşıma, iki arkadaşıma dağıtacağız. Gene Twitter'dan sizlere anket üzerinden soracağım. Yapmanız gerekenler Expert Kripto YouTube kanalına abone olmak. İkinci olarak bu videonun altına yorum yapmak. Üçüncü olarak da KuCoin borsasına videonun açıklamasındaki referans linkinden üye olup U I D kodunuzu buraya girmek ve göndermek arkadaşlar. Bu kadar kolay. Birkaç dakikanızı ayırarak iki yüz dolarlık çekilişe siz de katılabilirsiniz. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Gene aklınıza takılan soruları videonun aşağısına yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.